Alo Ercan abi. Ha ne yaptın? Nasılsın? Eyvallah abi, ben de iyiyim. Abi sen benim paramı niye vermiyorsun ya? Seçimden sonra mı? Abi seçim bitti. İkinci tur mu? Ne alakası var abi ya? Benim paramı versen Allah'ını seversen ya. Sen ne yapacaksın seçim için? Ben paramı ver. Kurban olayım ya. Paramı ver Allah'ını seversen ya. Kime mi oy verdin? Sen kime verdin? Sen kime verdin? Sen kime verdin? Sen beni boş ver. Sen kime verdin? Kullanmadım. E ben de kullanmadım. Ben param abi Allah'ını seversen ben paramı gönder ya. Çocuğa ver ben paramı gönder gelsin ya. Ayıptır abi Allah'ını seversen yapma şöyle şeyler ya. Ya ne alakası var seçimle alakası? İkinci tura ne alakası var ya? E kime vereceksin? Sen kime vereceksin? Kime vereceksin? Kullanmayacağım. E ben de kullanmayacağım. Vallahi kullanmayacağım ya. Ben paramı gönder gelsin abi. Allah'ını seversen. Oyalama beni ya. İşim gücüm var vallahi. İşim gücüm var. Sen beni oyalayıp duruyorsun. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Abi kurban olayım ver benim paramı. Vallahi ver ya. İkinci turla beni uğraştırma. Ya o kazansa ne bu kazansa ne? Sen benim paramı niye vermiyorsun? Sen oy kullanacağım kullanmayacağım onu söyle. Doğru söyle. Kime vereceksin? Sen kime vereceksin? Sen kime vereceksin onu söyle bana. Onu söyle. Kime vereceksin? Ya Allah'ını seversen ben paramı gönder. Allah'ını seversen ben paramı gönder ya. Vallahi paramı gönder. Ayıptır ya.